Balkonlarınızı yenilemek için özel dekor ve tasarım önerileri. Balkonunuza çıkın ne görüyorsunuz? Toz toplayan darmadağın bir köşe mi, yoksa potansiyelle dolu boş bir yer mi? Dış mekan alanınız ister geniş bir teras ister küçük bir balkonu olsun, gizli bir cennetin kilidini açmanın anahtarını taşır. Biraz yaratıcılık ve bu videodaki ilham verici fikirlerle balkonunuzu evinizin bir uzantısına, huzurlu bir sığınağa dönüştürebilirsiniz. Bütçenizi zorlamadan balkonunuzu dönüştürün. Eski mobilyaları yenileyin, onları neşeli renklere boyayın veya yenilemek için kırlentler ekleyin. Boş teneke kutulara saksı veya mumluk olarak yeni bir hayat verin. Şenlikli bir dokunuş için renkli kumaş parçalarını veya kağıt çelenkleri asın. Ahşap paletleri sehpalara veya banklara dönüştürün. Kıyı havası için çakıl taşları, dalgaların karaya attığı odun ve deniz kabukları gibi doğal malzemeleri kucaklayın. Videodaki tasarım önerileri ile balkonlarınız eskisinden daha kullanışlı ve güzel olacaktır. Balkona rahat oturma alanı oluşturmak için estetik mobilyalar ekleyin, örneğin sandalyeler, minderler, sehpalar ve şezlonglar. Balkonda gün boyunca farklı atmosferler oluşturmak için farklı şekilde aydınlatma kullanın, gece yapacağınız aktiviteler ve gece romantik bir atmosfer oluşturmak için aydınlatma sistemi kurun, fenerler, L E D lambalar, masa lambaları veya mumlar kullanın. Balkonunuzu yeşil ve canlı doğal bir atmosfer haline getirin, ağaçlar, çiçekler ve bitki çitleri kullanın, bunlar için suya dayanıklı bitki kovaları kullanın. Balkonda doğal malzemeler kullanarak, ahşap, mermer veya taş ile sıcak bir ortam oluşturun. Bu eşsiz koleksiyonumuza göz atmak için videomuzu sonuna kadar izlemenizi çok öneririz. Bu videoyu, balkonlarını büyüleyici cennetlere dönüştürmek isteyen arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşın. Ayrıca abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Gelin birlikte güzel dış mekanlar oluşturalım.